Cool'da Panasonic Heatcharge full performansta çalışıyor. Şu an anlık üç yüz on watt tüketimi var. on buçuk saatte bir nokta üç yüz on bir K W elektrik tüketimi mevcuttur. Şebekemizde iki yüz yirmi dokuz buçuk voltumuz var. Anlık bir nokta beş buçuk elli beş amper güç asılıyor. Kosinüs fi'miz yüzde seksen altı. üç yüz beşe düştü. Bakalım. on sekiz metrekarelik odada görev yapıyor şu an. Panasonic Heatcharge. Evet. Tekrardan bakalım. Yani burada yarım saat, bir saat şu beklesek, yani bunun tüketimi bu civarı tam performansta. Dışarısı aşağı yukarı otuz iki otuz üç derece. Batı konumunda. Şöyle açalım. Kompresörü de görelim. Şöyle. Batı konumunda kompresör. Evet. Efendim durum bu. Anlık tüketimimiz bu şekilde.